بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت،
Bismillahirrahmanirrahim. Gök yarıldığı zaman,
وإذا الكواكب انتثرت،
yıldızlar saçıldığı zaman,
وإذا البحار فجرت،
denizler kaynayıp fışkırtıldığı zaman,
وإذا القبور بعثرت،
kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman,
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
herkes yaptığı ve yapmadığı şeyleri bilecek.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم
Ey insan! Seni yaratan, şekillendirip ölçülü yapan, dilediği bir biçimde seni oluşturan cömert Rabbine karşı seni ne aldattı?
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين
Hayır, hayır, siz hesap ve cezayı yalanlıyorsunuz.
وإن عليكم لحافظين
Halbuki üzerinizde muhakkak bekçiler, değerli yazıcılar vardır.
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Onlar yapmakta olduklarınızı bilirler.
إن الأبرار لفي نعيم
Şüphesiz iyiler naim cennetindedirler.
وإن الفجار لفي جحيم.
Şüphesiz günahkarlar da cehennemdedirler.
يصلونها يوم الدين
Hesap ve ceza günü oraya gireceklerdir.
وما هم عنها بغائبين.
Onlar oradan kaybolup kurtulacak da değillerdir.
وما أدراك ما يوم الدين.
Hesap ve ceza gününün ne olduğunu sen ne bileceksin?
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Evet, hesap ve ceza gününün ne olduğunu sen ne bileceksin?
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
O gün kimse kimseye hiçbir fayda sağlayamayacaktır. O gün buyruk yalnız Allah'ındır.